Arkadaşlar hepinize merhaba. LGS'de matematikte son dakika golü atmaya var mısınız? Sizinle beraber bu videoda son dakika golü atacağız ve inşallah da hem genel tekrar yapmış olacaksınız hem de bilgiler öğrenmiş olacaksınız. Arkadaşlar diğer videolardan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, tabi bildirimleri açarsanız ve tabii ki videoya like atarsanız bizi çok çok mutlu edersiniz. Hadi geçelim videoya. Şimdi öncelikle şöyle bir şey yapacağız. Ben buraya şu üst kısma görüyorsunuz beyaz kısmı karaladım. Buraya arkadaşlar ben sizlere ufaktan yani ne göreceksiniz sınavda onlardan bahsedeceğim. Bak öncelikle tablolama göreceksin. Tablo kesinlikle göreceksin. İki tablo verebilir, iki tabloyu karşılaştırabilirsin. Veya tablo ile ilgili içeriğini doldurur, bilgiler verir. O tablonun içerisindeki bilgileri sen ne yapacaksın? Açıklayacaksın, bulacaksın. Tabloyu kesinlikle gör. Ondan sonra bilimsel gösterim olacak. Bilimsel gösterimle ilgili ben sana bilgiler vereceğim zaten. Bilimsel gösterim diyeyim buraya. Şimdi ondan sonra örnekli soru. Örnekli soru nasıl olacak hocam? Bak arkadaşlar çok fazla çözdük. MEB'in zaten örnek sorularını çok fazla çözdük. Onda da çok fazla vardı bunlardan. Diyor ki adam şöyle veriyor sana tak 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 bilgileri veriyor. Sonra diyor ki örneğin diyor, bak örneğin, tamam mı? Aslında sana adam diyor ki soruyu Ahmet, Ali, Ayşe bu şekilde çözeceksin diyor. Sonra soruyu yazıyor, diyor ki yukarıdaki örneğe göre diyor. Tamam. Sen bunu kaçırma. Lütfen kaçırma. Lütfen rica ediyorum kaçırma. Bu soruyu kaçırma. Çünkü sana zaten çözüm yolunu vermiş, bu şekilde çözeceksin diyor. Anlaştık mı? Bak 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 bak. Grafik göreceksin, grafik. Ya adam sana işte daire grafiği olacaktır, sütun grafiği, işte ne bileyim işte çizgi grafiği, hepsini beraber sana verir mi adam? Neden vermesin ki? Verir. Bir soru sorar, hepsini bir arada verir. Verir. Milli Eğitim Bakanlığı verir arkadaşlar. Çok kaliteli, mükemmel sorular soruyorlar. Evet, bunu da görebilirsiniz bu şekilde. Ondan sonra zaten kareköklü ifadeler, ya olasılık da kesinlikle, olasılığı da yazalım buraya. Olasılık dedik. Olasılıktan da kesinlikle çıkacak. Olasılığı da kaçırmayın. Çünkü çok kolay arkadaşlar. İnanın kolay. Kareköklü ifadeler, üslü ifadeler zaten gelecektir. Şimdi gelelim ayrıntıya girelim. Bakalım bilmeniz gerekenler neler, değil mi? Şimdi şöyle bir kırmızı kalemi gene alayım. EBOB ve EKOK. En önemlisi tabii ki EBOB. Ya eğer sen şey istiyorsan, hocam ben işte çarpanlar ve katlarda gerçekten soruyu çözmek istiyorum diyorsan EBOB ve EKOK'u bilmen lazım. EKOK nedir? Parça, bütün. Bunu bilmen lazım. EKOK'ta bunu bil. EBOB'ta nedir? Bütün, parça.
Bunu da bil. Bak parça ve bütün hemen hızlı bir şekilde anlatayım sana. Bakın yol vereceklerdir, yani uzunluk vereceklerdir ve diyeceklerdir ki ya kesin bu şekilde çıkmayacak. Yani mantığını söylüyorum sana parça ve bütünü yakalayabilmeniz için. Mesela iki tane tekerlek düşünün. İki tekerleğin çevresi farklı. İşte sana diyecekler ki bu Ali işte bu iki tane bisikleti kullanıyor ve bu iki tane bisikleti tam tur atarak o yolu tamamlıyor. Tam tur atıyor. Bak o zaman şunu düşünmen lazım. Bana parçalar vermişler. İki tane parçam var. Ben bunların ortak katını alıp o bütünü bulmam lazım. Bu şekilde düşünmen lazım. Veya sana şöyle verecek. Raf verir mesela. Rafa der ki işte kitapları koyar. Birinin farklı, diğerinin de farklıdır. Onu der ki ben bu işte Ali bu kitapları diziyor rafa ve ikisini de yani kitapların tam yetecek halde hepsini tamamen dizebiliyor. Hiç boşluk kalmayacak. Sen ne diyeceksin? O zaman o kitapların o uzunlukları bizim için parçadır. O zaman aklına hemen ne gelecek? Parçadan bütün gelecek. Anlaşıyoruz değil mi? Tamam. Bütün parça ilişkisinde de zaten ne verecek? Sana tarla verir, tarlayı parçalatabilir. Bu şekilde zaten aklına gelecektir. Tamam mı? EBOB EKOK. Şimdi burada tabii ki asal sayılar var. Asal sayılara geçiyorum. Asal sayılarda sıkıntı yok biliyorsunuz. Aralarında asal sayılar nedir? Mesela 2 ve 3'tür. Aralarında asal mıdır? Asaldır. Bunun mantığı ne arkadaşlar? Aralarında asal sayıların. Aralarında asal olabilmeleri için aralarında asal. Önemli olan şu. Yani çünkü yapamayanlar var arkadaşlar. Karıştıranlar var. Bakın sadece ortak böleni 1 olacak. Başka hiçbir şekilde düşünme. Ortak bölen 1 varsa sadece bak sadece başka böleni olmayacak. Mesela bak 2 ve 3'ü değerlendirelim. Ortak böleni var mı? Yok. Bir de şunu da düşün. Bak şu da çok önemli bilgi. İki tane aralarında asal sayının EBOB'u, bakın EBOB'u 1'dir. Tamam mı? EBOB 1'dir. Neden 1'dir? Çünkü bu iki tane sayıyı bölen sadece bir tane bölen vardır. O da 1'dir. Bunların ekoku nedir arkadaşlar? 2 ile 3'ü çarparsan 6'dır. Yani ikisinin çarpımı diye düşünebilirsiniz. Anlaştık mı bunda? Aralarında asal sayıda dediğim gibi sadece ortak bölene bakacaksın. 1 varsa aralarında asaldır ama birden farklı sayılar varsa mesela 4 ve 2'ye bakalım. 2'ye bölündükleri için de bunlar aralarında asal değildir. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi bilimsel gösterimden bahsetmek istiyorum birazcık ki bilimsel gösterimden çıkacaktır soru. Bilimsel gösterimin arkadaşlar bir formülü var. Yani bir kuralı var. Bilimsel gösterim. Yani onu nasıl yapacaksınız? Şöyle bak 1 küçük eşittir x küçüktür 10. Yani x'i 10'dan küçük yakalamanız lazım. Tamam mı? 1 de eşit veya küçük olabilir x'ten. Anlaşıyoruz mu? Anlaşıyoruz. Ya zaten sana adam çok büyük sayılar verecek. Mesela şöyle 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 büyük büyük sayılar verecek. Bunu bilimsel gösterim olarak yaz diyecek mesela. Mesela sen bunu nasıl yazarsın? 10 çarpı 10 üzeri 4 diye yazabilir misin? Şimdi bunu bu şekilde yazamazsın arkadaşlar. Çünkü ne diyor? 1 küçük eşittir olabilir x'ten. O zaman bunu nasıl yazacağız? 1 çarpı 10 üzeri 5 diye yazabilir miyiz? O zaman olur mu? Olacaktır. Tamam mıdır? Tamamdır, süpersiniz. Şimdi arkadaşlar gelelim önemli bir konuya. Tabii ki üslü ifadeler var. Üslü ifadelerde bilmen gereken şunlar. Şimdi üslü ifadelerde bir toplama işlemi yapalım hızlı bir şekilde. Mesela 2 üzeri 3 ile 2 üzeri 2'yi toplayalım. Bakın toplama ve çıkarmada ortak bulman lazım. Burada hocam ortak yok ki deme, var. 2 üzeri 3'ü hemen parçalayacaksın. 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 1 dedin. Artı 2 üzeri 2. Bak buradaki 2 üzeri 2'ler ortak oldu mu? Oldu hocam. İki tarafta da 2 üzeri 2 var. 2 üzeri 2 ortak parantezini alıyorsun. 2 üzeri 1 artı. Burada kaç tane var? 1 tane var. O zaman bu sayıyı nasıl yazarız? 2 üzeri 2 çarpı 3 diye yazabilir miyiz? Yazarız. Anlaştık mı? Bak çarpma kuralını da öğrenmiş oluyoruz. Çarpmada eğer tabanlar eşitse üstleri topluyorsun. Tamam, bölme yapalım. Bölmede çok, yani çarpma ve toplamayı yapıyorsunuz. Onda çok sıkıntı olmuyor ama bölmede sıkıntı yaşayanlar var. Bölmeye bakalım. Mesela ben hocam 2 üzeri 3 ile 2 üzeri 2'yi ben böleceğim. Nasıl böleceğim? Tabii ki şu kuralı bilmeniz lazım. Bu sayı yukarıya geldiğinde eksi olacak şu üstündeki kuvvet. Şöyle düşünebilir miyiz? 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri eksi 2 olarak düşünebilir miyiz? Evet hocam düşünebiliriz diye duyuyorum. O zaman bakın aşağılar aynı olduğu için üstleri topluyoruz. 2 üzeri 3 eksi 2 diyoruz ve bu da 3 üzeri 1 oluyor. Anlaşıyoruz değil mi? Anlaşıyoruz. Süpersiniz arkadaşlar. Ya bu kuralı da zaten üslü ifadelerde başka bir şey var mı? Çok önemli bir şey var mı? Yok. Ya bu kadarını üslü ifadelerde bilseniz yeterli ya arkadaşlar. Çünkü şöyle de çok oluyor. Mesela adam şey veriyor. Mesela diyor ki 16 üzeri 2. Bunu nasıl yazacağız? Tabii ki 16 4'ün karesi olduğu için, bak 4'ün karesi olduğu için bu da 2 olduğu için bunu nasıl yazarız? 4 üzeri 4 yazabilir miyiz? Yazarız. Bak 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 4 var. 4'ü nasıl yazarsın? 2 üzeri 2 diye yazabilir misin? Yazarsın. Bu da 4'tür. O zaman 2 üzeri 8 diye yazabilirsin. Yani bu şekilde açılımlar da yapabilirsiniz. Bunları da kaçırmayın lütfen. Böyle sorular da geliyor. Açılımlar falan geliyor. Bunları da lütfen kaçırmayın. Kareköklü ifadelerle ilgili ya bilmeniz gereken ne var kareköklü ifadelerle ilgili? Mesela şuraya kareköklü yazayım. Bak açılımını biliyorsunuz. Tam kare önemli. Tamam mı? Kareköklü ifadeden dışarıya çıkarabilmeniz için sayının tam kare olması lazım. Nasıl olması lazım? Mesela 49 nedir? Bir tam kare midir? Evet hocam, bir tam karedir. O zaman şöyle yazabilir miyiz bunu? 7'nin karesidir. Bak kareköklü ifadeyle kare birbirini götürecektir. 7 kalacaktır. Tamam mıdır? Süpersiniz. Mesela toplamada da kesinlikle aynıdır. Ama çarpmak. Toplamada da ortak bulman lazım. Ortak ortak. Bak kök 49'u bulalım. Bak mesela kök 98 ile kök 98'i toplayalım. Bunlar nedir arkadaşlar? 7 kök 2 değil midir? Bak 7 kök 2'dir. Artı 7 kök 2'dir. Bunlar ikisi de ortak olduğu için zaten ne yapıyoruz? Hemen direkt toplayabilirsiniz. 14 kök 2 oldu. Bu şekilde toplamada zaten basit bir şey yok. Ama bu şeyde kareköklü ifadelerde çarpmadan da sıkıntı yaşayanlar oluyor. Mesela 3 kök 2 çarpı 2 kök 2 dersek burada ne olacaktır? İlk önce dışarıdakileri çarpıyorsunuz 6, sonra içeridekileri çarpıyorsunuz. Bakın kök 2 ile kök 2'yi çarparsan bu içeride ne olacaktır? 2 ile 2'yi çarpıyorsun. Mesela 4 olacaktır. 4 2'nin karesi olduğu için dışarıya çıkacaktır. Bu da 6 çarpı 2'den 12 olacaktır. Anlaşıyoruz değil mi? Anlaşıyoruz. Harikasınız. Tamamdır. Kareköklü ifadelerde dediğim gibi çok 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 böyle muazzam böyle farklı şeyler zaten yok. İşte toplama, çıkarma, bölme, çarpma. Başka var mı? Yok. Üslü ifadelerde bölme, toplama, çıkarma, çarpma. Zaten aslında matematiğin en başı nedir? Toplama, çıkarma, bölme ve çarpma. Her şeyi buna uyduruyorlar mı? Uyduruyorlar arkadaşlar. Bakın olasılık. Nedir olasılık arkadaşlar? Bakın bunu bilseniz yeter ya. İstenilen durum bölü tüm durum. Sadece bu formülü bil, yani bu kuralı bil. Zaten bunu da bilmene gerek yok. Sana zaten üst tarafta vereceklerdir. Diyeceklerdir ki olasılık istenilen durum bölü tüm durum. Sen istenilen durumu bulacaksın. İstenilen durumu bulduktan sonra tüm durumu böleceksin ve olayı bitireceksin. Olasılıktan lütfen ama lütfen soru kaçırmayın arkadaşlar. Lütfen ama lütfen, tamam mı? Rica ediyorum. Olasılık bittikten sonra zaten grafikler var. Grafikleri zaten yaparsınız. Onda sıkıntı var mı? İşte ne var? Daire grafiği var. Çizgi grafiği var. Sütun grafiği var. Dairede ne var? 360 eşitliyorsun falan. Bunda da çok fazla sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ondan sonra cebirsel ifadeler ve özdeşlikler. Biraz bunda sıkıntı olabilir. Bakın arkadaşlar, cebirsel ifade ve özdeşliklerde şu önemli. Şimdi bir tane alanımız var. Tarla olsun, tamam mı? Tarlamız var. Şimdi buraya mesela adam işte şu bölümüne kare şeklinde olsun tarlamız. Mesela ne olacaktır? Her taraf aynı olmayacak mıdır? Her taraf aynı olacaktır. Adam diyor ki ben bu karenin şeyini istiyorum. Alanını istiyorum. Alanı nedir? İki kare, yani iki tane çizginin iki tane uzunluğun çarpımı. X kare olarak yazabilirsiniz. Ya aslında biz bunları işte sayı olarak da yazabiliriz ama bu şekilde yazabilirsiniz. Mesela şu açılımları bilmeniz lazım. X artı 2'nin karesi nedir? Bak birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 1 ile 2'yi çarptım 2x. 2 katını aldım. Ne olacak? 4x. Ama şuraya dikkat edin bakın. Burası eksi de olabilir. Eksi olursa şu kısım eksi olacaktır. Anlaştık mı? İkincinin karesi.
Başka bir şey var mı arkadaşlar? Şöyle siyahla yazayım da şuralar eksi olabilir. Başka var mı? Yok. Bak bir de şunu bilmen lazım. Sana adam şöyle bir soru verebilir. İşte der ki x kare eksi 9 der. Allah dersin. Bu ne? Bak arkadaşlar 9'u nasıl yazabiliriz? X kare eksi 3'ün karesi diye yazabilir misin? Yazabilirsin. Bak bunun da formülü var. Bunun da açılımı var. Bu da x eksi 3 ile x artı 3'ün çarpımıdır aslında. Şu. Anlaştık mı? Bunu da bu şekilde yapabilir misiniz? Kesinlikle yaparsınız. Ben size kesinlikle inanıyorum. Tamam mı? Yani cebirsel ifadeler evet biraz sıkıntılı sorular oluyor ya. Adam mesela şöyle bir uzunluk veriyor. İşte mesela buraya x diyor. Burasına y artı 1 diyor. Buranın alanını bulacaksın. Ne olacaktır? İkisini çarpacaksın. Bu şekilde düşünmek lazım. Tabii ki bu kadar kolay vermiyor adam sana ama bu kuralları bilip kendi yorumunu da katarsan bu işi bitireceksin. Arkadaşlar anlaştık mı? Yani çok çok muazzam bir şey yok ki zaten. Yani bu kuralları bilmeniz ve bunları bu şekilde bilmeniz sizin için çok önemli olacaktır. Size hız kazandıracaktır. Dediğim gibi bak çarpanlar ve katlarda EBOB EKOK'u bilmen lazım. Tamam mı? EBOB EKOK'u kesinlikle bil. Ondan sonra işte bu asal sayılar aralarında asal sayıları bilmen lazım. Bilimsel gösterimi bilmen lazım. O ondalık sayıları bilmen lazım. O ondalık sayılardan ya şöyle mesela adam sana büyük sayılar tam ya çok büyük sayılar ve çok küçük sayılar veriyor. Mesela diyor ki işte 1 milyon veriyor. Mesela bunu 10'luk tabanında yaz diyor. Ne olacak? 10 kaç tane sıfır var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sıfır var. 10 üzeri 6 diyeceksin. Anlaşıyor muyuz? Anlaşıyoruz değil mi? Mesela burada adam sana şöyle diyor. 0,00001. Kaç tane sıfır var? 1, 2, 3, 4, 5. Bakın burayı dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Şu tamamını almanız lazım. 10 üzeri eksi 5 olacak. Anlaştık mı? Bu şekilde düşünmeniz lazım. Bunları bu şekilde düşüneceksiniz. Zaten veri analizinden de yapamayacağınız hiçbir şekilde yani çok fazla zor bir şey gelmeyecektir veri analizinde zaten. Dediğim gibi işte o veri analizindeki o verileri iyi bir şekilde analiz edebilirsin. Şu daire grafiğinde bakın daire grafiğindeki sorun olabilir. Yani şurada mesela 360 dereceyi eşitlemen lazım. Diyelim ki şurası 30 derece olsun. Tamam mı? Şurası da 30 derece olsun. Burası da 30 derece olsun. Buraya kaç geliyor? Kaç kalıyor? 30, 60, 90. 360'tan 90'ı çıkarıyorsun. Şöyle hemen 360'tan 90'ı çıkarıyorsun. Burada ne olacaktır? 30, 170 mi kalıyor? 270 kalıyor. Evet 270 kalıyor. O zaman diyorsun ki buranın açısı 270'tir hocam diyorsun. Anlaştık mı? 360'ı bu şekilde buluyorsun. Genelde sana zaten böyle verecek ki şuradaki açılardan birini bulmanı isteyecek. Açı bulmanı isteyecek kesinlikle. Onu da bu şekilde bulacaksındır. Başka var mı böyle bir şey? Yani kafanızda çok fazla böyle işte çarpan onlara çok gerek var mı? Yok. Çarpan bulmakta ne var ki? İşte asal sayı şeklinde yazmak, asal sayıları bulmakta ne var ki? Mesela diyelim ki işte sana şey verebilir. Der ki 16 sayısının asal çarpan, asal sayıları nelerdir? Öyle sorular oluyor çünkü. Nedir arkadaşlar asal? 2 değil midir? Asal sayısı olarak 2'ye olduğu için 2 diyebiliriz. Mesela ne diyebiliriz? Mesela 9 nedir? 9 da 3'tür asal sayı olarak.
Bu şekilde düşünüyoruz bunları. Ondan sonra zaten yani sizler de artık arkadaşlar yani zaten bakın matematikte, matematik sorularında adam senden bilgi istemiyor zaten. Yorum istiyor ya. Diyor ki bak diyor ben sana bilgileri veriyorum kardeşim diyor. Sen bu bilgileri alacaksın ve yorum yapacaksın. Bak arkadaşlar inanın bakın diyor ki adam sana kural veriyor. Diyor ki işte A çarpı 2 çarpı A üzeri 3 diyor. A kare çarpı A üzeri 3 diyor. Bunu nasıl yapacaksın diyor. İşte tabanlar eşittir diyor. Üstleri toplarsın diyor. Bu şekilde bir formül veriyor. Sana eğer bu bilgiyi veriyorsa o sorudan da bundan istiyor demektir. Sen soruyu aslında buralardan yakalayabilirsin. Anlaşıyoruz değil mi? Bence anlaşıyoruz. Evet yani çok da bir şey kaldığını düşünmüyorum. Sizler arkadaşlar siz de kesinlikle yorum kısmına yazın. Yorumlarınızı okuyacağım. O şekilde destek olacağım diyebilirsiniz. Hocam şurada eksiğim var. Hocam burada eksiğim var. Şunları yapamıyorum diyebilirsiniz. Ben de hemen altına tak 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 yazmaya çalışacağım. Anlaştık mı? O zaman arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Ben her zaman yanınızda olacağım son ana kadar. Cuma günü de çok güzel bir motivasyon videosu hazırlayacağım sizlere. Diyeceğim ki hadi arkadaşlar gidin ve o liseleri kazanın diyeceğim arkadaşlar. Ve inşallah da gideceksiniz. Cumartesi sabahı gireceksiniz ve çok çok güzel geçecek ve istediğiniz o liseleri kazanmış olacaksınız. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyoruz. Bizlere dua etmeyi unutmayın. Görüşürüz.